Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne açacağız? Ne açmamız lazım? Toy Start mı, Rainbow Stars mı? Tabii ki Ba Life Space. Seri kaç? Seri bir. Açalım hemen. Bir de altın. Açalım. Ah, kasa gibi açıldı arkadaşlar. Açalım. Ama tamamdır. Alalım. Kırmızı. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Dur bir göstereyim. Yani bunu kullanabiliyorsunuz. Böyle ayağınızı takabiliyorsunuz. Bunları biliyorum ama daha önce hiç açmadım. Böyle içine yemek yapabiliyorsun. Kıvısı. Kıvısı ve vücudu, bakın dur. Çıkaramadım bir şeyden. Ortalık kalabalık ya. Evet, takalım hemencik. Evet, çok güzel. Güzel. Kıyafette deniz kızı. Ayakkabıları da ponçik ponçik. Arkadaşlar görüyor musunuz? Taç. Bu hangi bebek olabilir? Arkadaşlar bu olabilir mi? Benden bunu istiyorlar. Bu, bu. Olabilir mi ki? Kurpu. Hemencik yapalım. Sulu. Gördüğünüz gibi. Böyle burada bir zımba var. Gidelim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir bebek. Nasıl bir bebek. Ay dur. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bir de içinden e, koleksiyon çıkmıştı. İçinden koleksiyon çıkmış. Bakın. Bakacağız işte hangi bebek olduğuna. Arkadaşlar nasıl? Bir de elbisesini takılmıyor herhalde. Dur. Evet takıldı. Bunu bir ayakta durduralım.
Vay arkadaşlar, durdu bakın. Merhaba çocuklar. <laughs> Çıkaralım ki bir de yemekli yerine götürelim. Kulpunu da takalım arkadaşlar. Dık. Dık. Böyle çanta olarak bebeğimizi alıp ona koyup kapatıp böyle kapatıp, eğer tacından olmuyorsa tacını çıkarıp yanına bir yere koyacaksınız. Aynı taktı, takıldığı yere takılacaksınız. Dur, takamadım. Çok heyecanlıyım çünkü takamıyorum şey. Çanta. İçinden görünüyor hatta, görüyor musunuz? Koleksiyonda bakalım hangi bebek çıkmış bize. Arkadaşlar en sevdiğim kızlar bu. Başak, Karen. Ondan sonra en sevdiğim. Hangisini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bu Candy Baby'nin kağıdı bende var. Independent Queen nerede? Bakın arkadaşlar burada talimatları gösteriyor. Independent Queen istiyorum. Bu burada Independent Queen yok mu? Popülerden mi çıktı anlamıyoruz ki. Yok arkadaşlar. Ama eminim ki ben e, o kutudakine çıktı diyorum. O çıktı diyorum. O çıktı diyorum arkadaşlar. Yani eğer koyalım. Çantaya koyalım. Kapatalım. Koyduk. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.